Merhabalar Barbar RPMPM.
Biliyor biliyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız Marul Bey? İyi misiniz? Haliniz hatırınız nasıl inşallah?
İyiyiz. Teşekkür ederiz Barbar Bey. Siz nasılsınız? İyisiniz inş.
Ben de teşekkür ederim. Birkaç şeyimiz oldu da sizinle çeteye gelme, barbar saplar yazmaları falan.
Evet.
Onun açısından hem uzun mesafeli ama hiç karşı karşıya atışmadık.
Uzaktan bir uzun mesafeli atıştık.
Anladınız mı?
Evet, evet.
Dedim ki yani Marul'u alayım, şu anlaşmayı düzeltelim. Biz buraya dost edinmeye geldik. Biz yakından da olsa uzaktan da olsa 3-5 tane arkadaş vardır çevremizde. Tanıdık. Ortak.
Eyvallah. Zaten bizim düşmanlıkla işimiz yok ama
Bizim de yok.
şimdi eyvallah.
Bizim de yok. Sen bizim onlar artık mimleşti. Sen yıllardır bu işin içindesin, bizim gibi anlaman lazım. O yüzden anlayışla karşılaman lazımdı yani. Belli Twitch'te, Mimiş'te, Cartta, Curt'ta bunlar mim oldu artık.
Tabii ki de anlayışla karşılıyorum. Fakat şimdi tanımıyorum.
Yani mimleşti.
Eyvallah. Hayır.
Benim yaptırdığım bir şey değil yani.
Ben
Yanlış anlaşılmasın.
senin sloganın saplar olduğunu bilmiyorum. Tanımıyorum da. TikTok'ta daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığım için.
Aslında bu benim sloganım değildi, biliyor musun? Yani bunu chat kalıplaştırdı. Chat, ben ağzımı bile açmadım. Kendisi yaptı. Kendisi kurdu. Kendisi. Hepsini chat yaptı ha. Yemin ederim birine gidin şunu yapın. Birine gidin bunu yapın. Kimse kötü bir anlamda gidin barbar saplar yazın demedim. Bir Allah'ın TikTok'ta.
Eyvallah. Şimdi empati kurduğunda beni anlarsın. Benim de burada, ben de daha önce yayıncılık yaptığım yerler vardı. En sevmediğim şey chatte aynı şeyin üst üste sürekli yazılması.
Yok, doğrudur. Spam.
Benim en sevmediğim. Sürekli gelince çıldırdım. Gel bakalım. Ama marul dediler diye de manav zannetme ama.
Oo.
Oo.
Bizimkiler biraz fakir iş ama sadece tıklıyor ha.
Hadi bakalım.
Sadece başka bir şey yapmıyor. Tıklıyor.
<laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Evde değilim.
Beyler Marul yabancı değil.
Nerelisin?
Marul yıllardır bu işin içinde. Marul da bizden. Fazla tıklamayın ama.
Eyvallah.
<clears throat> Siz bakmayın, Marul'un şimdi sağdan bir yargı çıkar.
Eyvallah. Eyvallah. Nerelisin?
Ankaralıyım ben.
Eyvallah. Ankara'da mı yaşıyorsun?
Ankara'da yaşıyorum. Ama Antalya'ya, Alanya'ya çok geldim ben.
Antalya'dayım ben de.
Biliyorum biliyorum. Mezarcıyı tanıyor musun?
Tanıyorum uzaktan.
Mezarcı.
Bu sefer biz
Ya.
Muhabbetim yok.
sorduk.
Bu sefer biz sorduk lan. Hep bize soruyorlardı mezar.
<laughs> Oğlum ne oldu lan bu?
Tıklama kanka.
Ne diyorsun ya sen?
Öyle.
Sen yeni gelmedik geri geldik falan filan diyorlar da sen komple gelmişsin kardeşim.
Tam tersi. Onun tam tersi kanka. Tam tersi. Yeni geldik. Geri gelmedik.
<laughs> Sen geri de değil yeni de değil, sen komple bir gelmişsin kardeşim. Hoş geldin valla.
Ya peki şimdi bir influencer gözüyle bakacağım, tamam mı açıya? Sen de o açıdan bak. Nasıl bir girişti? Yani PR nasıl?
Çok güzel. Valla yalan söylemeyeyim. Dün sabah mı ne keşfetimde tüm videoları falan gördüm. Ben hep şey derim kardeşim. Beni tanıyorsundur, tanımıyorsundur bilmem. Ne beni seven de olmasın, ne beni sevmeyen de olmasın. Göz olanın gözü çıksın. Herkesin başarılı olmasını isterim.
Aynen öyle ya, bu zaten sen olgun bir adamsın. Ben seninle böyle konuşacağım biliyordum zaten. Chat işte şey yaptı da olgun adamla olgun konuşursun baba.
Eyvallah. Ya dediğim gibi ben sinirlendim.
Haksız mıyım? Aklı başında olan adamla aklı başında konuşacaksın.
Yalan yok yani. Ben sinirlendim. Şimdi sana birisi gelse saplar diye değil bilmediğim bir şekilde Marul basar, Ahmet Mehmet basar geçirir diye sürekli sürekli yazsa senden
Haklısın. Yo haklısın. Fark ettiysen hiç şey yapmadım yani. O konuda haklısın. Ama bu yaptırım bana ait değil.
eyvallah.
Onu bil. Bunlar kendileri var. Ya bu PUBG Mobile kitlesi biraz böyle seviyor, anladın mı?
Evet. Ya benim
Kendileri yapıyor, kendileri kuruyor. Benim en ufak şuna gidin, buna gidin.
ya ben o
Ya ben bugün telefonla aradılar beni, tamam mı? PUBG Mobile oynadığımız insanlara da yapmışlar aynısını. Yani kendi dost dediğimiz adamlara da yapmışlar.
Memo günaydın.
Onlarla uğraştım bir de.
Bu arada RBX Hami üst üste kombolar yaptı. Bence bir teşekkür etmek lazım.
Kim? RBX Sami. Onu Marul tanıyordur.
Ne selam da mı yolluyorsunuz oğlum TV8'den?
RBX Sami. Kanka ben buraya yeni geldim, böyle yapıyorlar herhalde.
<laughs> Ulaşır arkadaşlar günaydın.
Yar götürüyor eyvallah eyvallah.
Evde değilim. Dün söylemiştim yayındakilere.
Kralsın eyvallah. Kesene bin bereket. Allah sana bin katını daha versin.
Eyvallah. Aynen. Elleme sekelesi devam. Atakan abi günaydın. Eyvallah. Ankara'da mı yaşıyorsun?
Ben Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankara.
Güzel baba. İyi. Yani benim verdiğim tepkiyi
Senin bak ben seni şeyden tanıyorum. Babanın şeyleri çok hoş. Babandan dolayı tanıyorum. Onunla senle değil de bir babanla tanışmak <laughs> isterim. Çok enerjik bir adam yani.
eyvallah.
O baban yaşlanmaz.
Eyvallah. Valla ben de babam var diye video çekiyorum zaten. 10 sene oldu.
Ya ben seni bayağıdır takip ediyorum. Ya senin yani sen bir 3 sene 4 sene önceki videolarını bilirim ben senin. YouTube'dan.
Evet. 10 sene oldu. 9. sene.
Olmuştur, doğrudur. Biz de kaç sene oldu benim de bu işe gireli?
Evet.
5, 4, 5.
5 sene olmuştur değil mi?
Aynen.
5 senedir falan yapıyoruz biz de.
Ya işte eskiler eskiden güzeldi deyip geçeceğiz. Herkes diyor yok eskisi gibi ol, eskisi gibi çek. Sana da diyorlardır. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kendimizi yeniliyoruz.
Ya zaman değişiyor. Biz değişmişiz çok mu? Zaman değişiyor.
Aynen öyle.
İnsanlar değişiyor. Kafalar değişiyor. Ulan ülke değişiyor. Dolar değişti, dolar. Ülkenin haline bak.
Mazot 30 lira.
30 lira mazot oldu.
Neyse. Tadımız kaçmasın. Tadımız kaçmasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz de yoktuk buralarda. Bize de hoş geldin diyorlardı.
Tanıştığım adam memnun oldum bu arada. Kral insansın.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bence yeni bir soluk geldi. Keyiflisin ya.
Hepsi öyle diyor ya. Herkes seni bekliyormuş dedi. Bir enerji geldi yani. Bir farklı bir olay geldi diyorlar. Bir canlanmış sanki. Benim gözlemim bu.
Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi güzel oldu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ve daha önce nerede yayın yapıyordun?
Nimo. Belki biliyordur Jahrein'den falan. Nimo TV.
Nimo TV'yi duydum. Bu kapandı mapandı bir şey oldu değil mi? Evet.
Ama bir paralar dönüyor Marul. Aklın hayalin durur böyle 80 bin dolar, 90 bin dolar aylık neler neler.
Milletin parasını alıp gitti diyorlar amına koyayım.
Yok yok. Nimo TV kimsenin parasını alıp gitmedi. Herkesin parasını vermiştir de asıl batma sebebi de bu kadar yüklü paralar verildiği için.
Ha, ülkeden çekildi diyorlar.
Türkiye'den sadece.
Ha.
Türkiye'den.
Senin paran kaldı mı?
Kimse duymasın kimse. Yok benim param kalmaz içeride de aldık onu ama gerçekten çok hakkaniyetsiz paralar dönüyordu.
Duydum bir ara ya. Biri kaç 80 bin dolar değil mi? 100 bin dolar mı ne alıyormuş aylık?
En kötüsü
Tamam, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
fazla şey yapmayalım, dillendirmeyelim sonra.
Pardon. Şimdi ben girmeyeyim bu konulara da.
Evet.
Sen paranı aldıysan sıkıntı yok.
Aldım aldım, bizde sıkıntı yok.
Ama tam ama neyse neyse boş.
Tam vurguna başlıyorduk. <laughs> Kapandı ya. Ama kanka yayın yapmayı seviyorum ya, anladın mı? Parası ikinci planda benim için.
Sefa'm hoş geldin.
Senin kafa da öyledir, anladın mı?
Ya bu şey gibi ya.
Sarıyor yani.
Evet.
Chat'i okumayı seviyorum.
Şey
Chat'le muhatap olmayı seviyorum.
bu etkinlik gibi. Kendi günlük yaptığın balık tutmak gibi.
Aynen öyle.
Hobi bu hobi.
Aynen öyle.
Hobi. Sefa'm hoş geldin. Günaydın. Biz duymadık.
Aynen öyle.
Yok arkadaşlar 80 bin dolar almıyormuş. 150 bin dolar alıyormuş barbar.
<laughs>
Aylık.
O kadar alan yoktur ya.
Aylık.
Jahrein'e veriyorum.
Yo yo, Jahrein'e de vermiyorlardır.
O kadar yoktur.
Vallahi yaslamaya devam ha. Ne haber kuzen? Bay Emre hoş geldin. Enerji hep yüksek.
Kanka işte öyle tek tek gidiyoruz, şey yapıyoruz. Ya amaç tanışmak, anladın mı? Kötü buradan bütün adamlara şeyleri de sesleniyorum. Bütün yayıncılara da birkaç yayıncı dışında diğerlerinin chatine gittiklerinde ben onlar adına özür diliyorum. Benim yaptırımım değil yani, bilginiz olsun. Sizin de chatiniz vardır. Anladın mı? Belli bir kitleye sahip olanlar iyi bilir. Bunların hepsi çocuk değil. Şey yani tasmasını tutup da çekemezsin bu insanların. Hepsi özgür bir birey.
Evet.
Kendi kafalarına göre yaparlar. Ben onlar adına özür dilerim yani.
Ya şimdi sen empati kurup düşündüğünde anlarsın. Senin de sana tepki verenlere sinirlenmemen lazım. Bu işin özü bu. Şimdi ben seni tanımıyordum.
Ben zaten sinirlenmiyorum. Ben yazdım.
Allah yukarıda. Şimdi tanıdığım bir arkadaşım yapsam, bildiğim bir şey olsa makara der geçerim ama sürekli beni rahatsız edecek boyutuna geldiğinde sen empati kurdun mu anlayacaksın. O yüzden ben bilmediğim için ben de salladım salladım konuştum.
Yo yo ben zaten seni çok iyi anlıyorum. Ben yayına girişim de öyleydi.
Evet.
Ya dediğim gibi mesela dost dediğimiz insanlara da yapılmış bu. Birkaç kişiyle mesela bir gün konuştum. Adamla PUBG oynuyoruz. Birlikte yaptığımız adam. Ya onun chatine yapmışlar. Bana küfür ediyor. Lan bir kalktım uykudan. Ben de ona küfür ettim. Sonra orta yolu bulduk. Dost olduk da. Hoş bir şey değil yani. İnsanlara bizim tavrı da ya ben yapmıyorum ya millet ama ben yaptırıyormuş gibi lanse ediliyor bu.
Ya sürekli aynı aynı şey olduğunda hoş olmuyor ama millet tanıdıktan sonra bir sıkıntı çıkmaz.
Biz tanıştık. Eğer olur da yazarlarsa artık seni benimsedikleri için yani bilgin olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah dostum.
Çok iyi insansın. Ufaktan kapatayım. Seviyorum seni.
Eyvallah.
Bir arzun, bir isteğin, bir emrin olursa yapabilirsem başım gözüm üstüne.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
İyi yayınlar. Sağ olasın.
Baş tacısın, eyvallah.
Eyvallah.
Ben Marul'la zaten böyle anlaşacağınızı biliyordum.
Aynen aynen.
Çünkü çocuk değil, anladın mı?
Çocuk değil. Olgun adam aynen.
Adamına göre muamele yapacaksın yani.
Biz de ufaktan aynen.
Ufak ufak kapatalım. Bizim kapanış müziğini aç. İşte gidiyorum. Aç onu. Bugün yine